Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakkı. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âli Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, Rabbimize hamdü senalar olsun. Ramazan-ı Şerif'in 3'te 2'lik bölümünü bitirmiş olduk. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat denilen günlere an itibariyle ikindi namazından sonra girmiş bulunacağız. <clears throat> Tabi son 10 günün ayrı bir hikmeti var, ayrı bir özelliği var Ramazan-ı Şeriflerde. Bugün de onunla alakalı inşallah birkaç kelam edeceğiz ki nedir o konu? İTİKAF. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emnâ vettehidû min mekâmi İbrahîme musallâ ve ahidnâ ilâ İbrahîme ve İsmaîle en tahhira beyti littâifîne vel âkifîne ve ruk'is sucûd. Sadakallahu azim. Bu ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizlere duyurmuş olduğu bir ibadet. Nedir o? Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'a beyti yani Kabe'yi, orayı tavaf edenler, orada itikaf edenler, orada secde edenler ve rükû edenler için temiz tutmalarını emrettik, temiz tutmalarını istedik buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Dolayısıyla bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki Din-i Mübin İslam'dan önce de itikaf ibadeti var idi. Dolayısıyla bütün dinlerin hulasası olan, bütün dinlerin özeti olan Din-i Mübin İslam'da da bu ibadet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uygulamasıyla bizlere de gelmiş oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anhadan öğrendiğimize göre Ramazan'ın emredildiği, orucun emredildiği andan itibaren ömrünün sonuna kadar bütün Ramazanlarda son 10 gününü itikafta geçirmiş. Yine Übey bin Ka'b radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz, onlardan da duyduğumuza göre, öğrendiğimize göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününü hep itikaf üzere geçirmiş. Hatta ömrünün son Ramazan'ında onu 20 gün olarak geçirmiş. Yine bu itikafa vermiş olduğu ehemmiyeti Übey bin Ka'b radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde seferdeydi. Seferde olması hasebiyle o sene itikafı yapamadı. Bir sonraki sene 20 gün yapmak suretiyle o seneki itikafı da telafi etti buyuruyor. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu özverisinden de anlıyoruz ki itikaf bizler için de aynı manada lazımdır. Neden lazımdır? Muhterem müminler, muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'e girdikten sonra ilk günlerde de bahsetmiştik. Allah Celle Celaluhu şeytan aleyhillaneyi bağladı, zincirledi. Bütün şeytanlar zincirlendi. Nefisle baş başa kaldık. Ve Ramazan-ı Şerif'in başından beri tuttuğumuz oruçlarımızla, verdiğimiz hayır hasenat sadakalarımızla, kıldığımız namazlarımızla, çektiğimiz tesbihlerimizle, okuduğumuz mukabelelerimizle bütün gücümüz, sahi gayretimiz o nefsi adam etmek üzerine. Nefsi adam etmek için mücadele ediyoruz. Ruhu nefse galip kılmaya gayret ediyoruz. Bu mücadelenin içerisinde mümkün mertebe Ramazan-ı Şerif'te en güzelini yapmaya gayret ettik. Ama artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifinde buyurulan Ramazan-ı Şerif'e ulaşıp da cehennemden beraatını almadan ölenlere Cebrail Aleyhisselam'ın duası vardı ya hani hutbede, minberdeyken Resulullah Efendimiz amin demişti. Yüzü üstü sürülerek cehenneme atılsın diyor Cebrail Aleyhisselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de amin diyor. İşte şimdi rahmet günleri geride kaldı. Mağfiret günleri geride kaldı. Şu andan itibaren bu cehennemden beraatı almak için son 10 günümüz muhterem kardeşlerim. Nefsimizi yenmenin, ruhu nefse galip kılmanın son 10 günü. 20 gün göz açıp kapayıncaya kadar geldi geçti. Aynı şekilde bu 10 günde daha hızlı bir şekilde geçecek.
Elimize Allah Celle Celaluhu son 10 günü fırsat olarak verdi. Artık bundan itibaren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o vefat ettikten sonra annelerimiz, sahabe-i güzin efendilerimiz, efendim tabi'in, tebi tabi'in, din-i mübin İslam'a gönül veren, bu işe ehemmiyet veren, Allah Celle Celaluhu'nu daha fazla tanıyan, Allah Celle Celaluhu'nda daha fazla korkan insanlar kendilerini bu Ramazan-ı Şerif'te şeytan bağlanmışken nefislere adam etmek adına devamlı ibadetlere, taatlara, zikirlere vermişler ve büyük bir mücadele ve mücahede göstermişlerdir. Dolayısıyla Ramazan'ın ilk 20 gününde eksik kalan bir takım şeyleri belki eksik bırakmışızdır, belki tam manasıyla bu işi tamamlayamamışızdır şeklinde son 10 gününde daha büyük bir mücahede ve mücadeleyle nefisle mücadeleye girişmiş, onu adam etmeye gayret etmişlerdir. Ne şekilde yapmışlardır? Son 10 gününde neveytül itikaf, itikafa niyet ettim. Yani bundan sonra nefsimin diğer günlerde ona vermiş olduğum, sunmuş olduğum bazı nimetleri de kesmek kaydıyla nefsimi Allah'a adadım şeklinde bir niyet ile artık daha önceki günlerde belki biraz daha fazla uyuyordun, o uykuyu azaltmak suretiyle. Efendim belki dünya kelamı fazla konuşuyordun, dünyayla fazla meşguldün. Evde efendim bilgisayarlarda, eldeki telefonlarda, internetlerle, sosyal medyayla belki daha fazla şeyler ile meşguldün. Onu kısıtlamak suretiyle. Hatta Rabbimiz Celle Celaluhu وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Mescitlerde itikafta olduğunuz halde hanımlarınızla mübaşerede bulunmayın. Yani onlarla efendim normal karı koca ilişkilerini yaşamayın. İtikaftayken bundan uzak durun. Yani sadece cinsi münasebetten öte efendim ona yaklaştırıcı olan dokunma, öpme vesaire gibi şeylerden bile uzak durmak suretiyle nefsi oradan da kementleyip, nefsi oradan da arzularından uzaklaştırarak ruhu ona galip kılma adına bir itikaf. İtikafın tamamen efendim maksadı budur muhterem kardeşlerim. Yani Allah Celle Celaluhu'nu razı etme adına, nefsi mağlup etme adına, ruhu o nefse galip etme adına biraz daha sahi gayrettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o hadis-i şerifinde beyan edilen cehennemden beraatını alan kullardan olmak adına Ramazan-ı Şerif'ten itibaren evet bir takım şeyleri dizginledik, oruçla birlikte kendimizi çek etmeye başladık. Ama bundan sonra da biraz daha fazla gayret edip acaba eksik bir şeyler yaptık mı? Onu nefsi biraz daha adam etme adına daha büyük sahi gayret ile bu son 10 günü değerlendirmektir itikafın adı.
Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki bütün günahlardan masumdur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günah işlemez idi. Günahtan korunmuş idi. Buna rağmen o Ramazan'ın son 10 gününde eşlerinden ayrı kalmak suretiyle kendini mescide hapsetmek, orada gece gündüz Allah Celle Celaluhu'na ibadet etmek suretiyle kendisini bu noktada ibadete verirken bizler günahın, isyanın içerisinde olan insanlar olarak bu itikafa ondan daha fazla muhtacız. Ondan daha fazla yapmamız icap ediyor, gerekiyor. Bu açıdan muhterem kardeşlerim, İTİKAF Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmasıyla, sahabe-i güzin efendilerimizin yapmasıyla zaten ehemmiyetini bizlere göstermiş oluyor. Bunun ötesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men i'tikafe yevmen ibtigâ vecihillah, kim Allah'ın rızası için bir gün itikaf yaparsa, kim Allah'ın rızası için bir gün itikaf yaparsa cealallahu beynehu ve beynen nari thelâfe hanâdika. Allah Celle Celaluhu onun ile ateşin yani cehennemin arasına 3 tane hendek koyar buyuruyor. Kim Allah'ın rızası için bir gün itikaf yaparsa Allah Celle Celaluhu onunla cehennem arasına 3 tane hendek yapar. Külle handekin eb'adu mimma beynel hafikayni mimma beynes semai vel ard. O hendeklerden her biri yerle gök arası kadar bir mesafedir. O kadar genişliktedir. Dolayısıyla kim bir gün itikaf yaparsa Allah Celle Celaluhu o kişiyle cehennem arasına 3 tane yer ve gök arasındaki mesafe kadar uzaklaştıracak. Yani Allah Celle Celaluhu o kimseyi o cehennemden kurtarmış olacak buyuruyor Resul-i Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, cehennemden beraatı almanın daha kolay yoludur itikaf. Allah Celle Celaluhu'na yönelişin daha güzel yoludur itikaf. İtikaf aynı zamanda şu demektir muhterem kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun kapısına varıp bir dilenci misali, dilenciden daha ziyade muhtaç olan insanlar olarak Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna, kapısına varıp Ya Rabbi sen beni cehennemden beraat ettirmeden, sen beni azat etmeden, sen bana istediklerimi vermeden ben bu kapıdan ayrılmayacağım, ben senin bu kapına muhtacım demenin adıdır itikaf. İtikaf, ben nefsimden vazgeçtim, ben nefsi arzularımdan vazgeçtim. Ben Ya Rabbi sana muhtacım, senin affına muhtacım, sana ihtiyacım var, senin cehennemden beraat vermene ihtiyacım var demektir, bunun ısrarıdır.
Altın semerli atın üzerinde gelene bile istediğini vermeyi emreden bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din ki ona da bunu söyleten kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Bunu emreden Allah Celle Celaluhu kendi kapısına yapışan, affetmeden ben buradan gitmem diyen kullarını da Allah Celle Celaluhu affetmeden bırakmaz. Cehennemden beraatını vermeden bırakmaz. Kabe'ye giden bilirler, umreye, hacca gidenler, Rabbim gitmeyenlere de nasip eylesin. Kabe'nin kapısıyla Hacerül Esved arasında mültezem denilen bir yer vardır. Mültezem ne demektir? Yapışmak demektir. Oraya fırsatını bulan kimse vücuduyla, elleriyle, yüzleriyle birlikte yapışır. Ve orada ne dua ederse duası makbul olur denilir. Öyle müjde vardır. Yani Allah Celle Celaluhu'nun kapısına yapıştın, orada istiyorsun. Ya Rabbi ver, Ya Rabbi ihsan eyle, Ya Rabbi kolaylık ver şeklinde oradaki dua ve niyazlar ile Allah Celle Celaluhu o kapıya geleni boş çevirmiyor. Dolayısıyla itikaf demiş olduğumuz şey de budur. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak adına Rabbimiz Celle Celaluhu'nun kapısına dayanmaktır. İtikaf muhterem kardeşlerim, öncelikle 3 tane çeşidi vardır. Nezir itikafı, yani adak itikaf, bu vaciptir. Şu kadar gün itikaf yapacağım dediği zaman da bir insan, yani şu şu olursa şu kadar gün itikaf yapacağım dediği esnada o kimse bir itikafa adamış oluyor. Dolayısıyla o itikafı ne kadar gün adamışsa bunu mescitte yapması icap ediyor. Bununla birlikte oruçlu olması icap ediyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruçsuz itikaf yoktur buyuruyor. Dolayısıyla vacip olan itikaf, adak olan itikaftır. Şu anki mevzu bahsimiz olan itikaf ise Ramazan-ı Şerif'in itikafıdır. Her Ramazan'da yapılması gereken bir itikaftır. Dolayısıyla bu son 10 günde yapılıyor. Sünnet-i müekkede Resulullah Efendimizin devamlı yapmış olduğu bir sünnettir. Sünnet-i kifaye de demiştir ulema buna. Sünnet-i kifaye ne demektir? Bir bölgede illa bir takım insanların bunu yapması lazımdır. Yapmazsa insanlar mesul olurlar demektir. Resulullah Efendimiz devamlı yapmıştır. Buna rağmen vacip olmamıştır. Sebebi ise insanların üzerine Resulullah Efendimiz ümmetinin üzerine böyle bir zor bir vebal bırakmak istememiştir. Dolayısıyla sünnet-i müekkede Resulullah Efendimizin devamlı yapmış olduğu bir sünnettir. Sahabe-i kiram efendilerimizde yapmayanları Resulullah Efendimiz azarlamamıştır. Dolayısıyla böyle bir mecburiyet yok. Ama Resulullah Efendimizin devamlı yaptığı, hiç terk etmemiş olduğu bir sünnet olması hasebiyle de yapılması Önemli bir sünnettir. Diğer bir itikaf ise herhangi bir zamanda mescide bir insan namaz için girdiği esnada bile neveytül itikafa dediği zamanda, ben itikafa niyet ettim dediği zamanda oradan çıkıncaya kadar itikafta bulunmuş olur. Bu efendim üç türlü itikaf var. İtikafın bulunması için öncelikle Müslümanların, akıllı olan insanların ve bayanların temiz halinde o itikafa girmesi icap eder. Bununla birlikte niyet etmek gerekir. Niyet ettim Allah rızası için itikaf yapmaya demesi gerekir. Mescitte olması gerekir erkekler için. Kadınlar ise evlerinde kendilerini mescit olarak tayin edeceği efendim ücra bir köşede. Orada devamlı efendim kendisini meşgul etmeyecek başka şeyler. Orada Allah Celle Celaluhu zikredecek, efendim tesbihatını yapacak, Kur'an-ı Kerim'ini okuyacak. Bir köşeye yine itikaf niyetiyle bulunmuş olacak. Oruçlu olmak lazımdır dedik. Nezir yani adak itikafında oruçlu olmak gerekiyor. Ramazan-ı Şerif'te zaten oruçlu oluyoruz. Oruç tutamayan müminler efendim Ramazan-ı Şerif'te itikaf yapabilirler mi? Ya tabii ki yapabilirler ama oruçlu olmak kadar sevabı olmayacaktır. Bayanlarla alakalı şöyle bir ayrıcalık da, ayrıntı da var. İtikafa girecekleri zaman da eşlerinden efendim müsaade almalılar. Eşleriyle anlaşmalı olarak bu işe girmeleri icap eder. Çünkü artık itikafa girdikten sonra dünyadan bir nevi insan olarak el çekiyoruz. Gerek maddi olarak efendim dünyalık yemeden, içmeden, gırgır şamata muhabbetten çekiyoruz. Bir taraftan da tabii وَلَا تُبَاشِرُهُنَّ وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Siz itikaftayken eşlerinizle efendim herhangi bir münasebette bulunmayın emri gereği hanım girdiği zaman da kocanın ondan efendim itikaftan çıkıncaya kadar uzak durması gerekir. Erkek girdiği zaman da hanımın ondan uzak durması. Bu noktada efendim bu münasebete götürecek davranışlardan, sözlerden, eylemlerden de uzak durması gerekir ki baştan da söylediğimiz gibi itikafın zaten manası nedir? O nefsi adam etme yoluna efendim Allah Celle Celaluhu'na söz vermektir. Dolayısıyla itikafa girdiği zaman da bir insan dünyalık meşgaleleri ma la yani insanın ne dünyasına ne ahiretine fayda vermeyecek işleri bırakması icap eder. Bununla birlikte dünyalık ticareti bırakması icap eder. Bununla birlikte efendim dediğimiz gibi hanım ile ilişkisini bırakacak.
Tamamen kendisini Allah Celle Celaluhu'na adamış olacak. Peki itikaftayken bir insan dışarı çıkabilir mi? İtikaftayken yapması halinde itikafını bozmayacak şeyler nelerdir? Onlar da efendim çok zaruri olarak insani bir ihtiyaç vardır. Yeme, içme gibi bir yerden bir yere efendim uzak olmamak kaydıyla yemek için insan itikaf mahallinden bir odasından çıkabilir. Efendim dini bir zaruret, o da nedir? İşte bulunduğu bölgede cuma namazı kılınmaz. Cuma namazını kılmak için efendim cuma namazı kılınan yerlere gidebilir. Zaruri olan durumlar vardır çıkmasını gerektirecek. Bir hastalık olabilir. Hastalanmıştır, cenazesi vardır veya efendim gıda temini için gidip gelmesi durumu mevzu bahis olabilir. Bunlar için insan baştan da bunlar için çıkacağım diye niyetinde istisna etmek suretiyle çıkabilir. Çıktığı takdirde de itikafı bozulmaz. Tabi bunlar için çıktığı zaman da gittiği yerlerde gırgır şamata yapmadan hızlı bir şekilde ihtiyacını görüp hemen itikaf mahalline dönmesi lazımdır. Erkekler için mescitte olması şarttır aslında ama böyle virüs günlerinde hastalık mevzu bahis, mazeretli, zorunlu olan dönemlerde Rabbimiz Celle Celaluhu ve cealu buyutukum kıbleten ve akimus salah, evlerinizi de namazgah edinin, orada namaz kılın ayeti kerimesi gereğince evler de mescit olması bir hakikati vardır. Dolayısıyla kadınlar nasıl zorunlu durumlarda kendi efendim evinde itikafa giriyorsa erkekler de böyle bir zorunlu durumda evlerinde itikafa girebilirler. Bunun da fıkhi olarak bir dayanağı vardır. Aynı şekilde erkekler de evlerinde itikafa niyet ettiklerinde yine devamlı kullanılmayan bir odayı kendilerine bir mescit olarak belirleyecekler. Devamlı günlerinin çoğunu orada geçirecekler. Tesbihatlarıyla, zikirlerle, Kur'an-ı Kerim mukabeleleriyle. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler, nefisler Allah'ı zikretmekle adam olur diyor Allah Celle Celaluhu. Madem ki Allah Celle Celaluhu'na nefsimizi adam etme adına söz vererek itikafa giriyoruz. Dolayısıyla orada devamlı Allah'ı zikredeceğimiz, bizi meşgul etmeyecek, çoluğun çocuğun sesleri, başka efendim meşgalelerin dikkatimizi dağıtmayacağı bir odaya efendim girip o odada devamlı Allah Celle Celaluhu'na ibadetle meşgul olmak gerekiyor. Dolayısıyla o odadan da işte iftarını yapmaya çıkabilirsin, sahurunu yapmaya çıkabilirsin, abdest tazelemeye çıkabilirsin. Ama onun haricinde telefonu, interneti dışarıda bırakacaksın. Efendim hanım, çoluk çocukla beşeri münasebetler noktasında ilgiyi, alakayı keseceksin. Allah Celle Celaluhu tam manasıyla yöneleceksin.
Tabi ilgiyi alakayı keserken de onların ihtiyaçlarını asla göz ardı etmemek gerekir. Muhterem kardeşlerim, dolayısıyla itikaf dediğimiz Allah Celle Celaluhu'na nefsimizi, bedenimizi adama hadisesi bugün, yani 20. günü 21. güne bağlayan Ramazan-ı Şerif'te iftardan önce başlar. İkindiden sonra, yani ikindi akşam arasında başlar. Arefe günü ikindi namazından itibaren de biter. Bu arada 10 günlük, bu sene 10 gün, başka zaman 9 gün de olabilir. Yani normal başlangıcı 20. günü 21. güne bağlayan efendim akşam namazı iftardan önce başlar. Arefe günü ikindi namazından sonra da biter. Bu arada dediğimiz gibi çok zorunlu bir ihtiyaç olmadıktan sonra itikaf mahallinden ayrılmamak, dünyalık işlerle, güçlerle meşgul olmamak gerekir. Şimdi itikafın vaktiyle alakalı Ramazan'da sünneti müekkede olan itikaf budur. Şimdi çalışan kardeşlerimiz itikaf yapmak isterlerse onlar da ne yapacaklar? 10 gün boyunca kalamayacaklar. Belki işe gidip gelecekler. En azından işe gidip geldikten sonraki vakitlerini eve girdi, efendim bir abdestini aldı, duşunu aldı. Ondan sonra neveytül itikaf, itikafa niyet ettim diyerek kendini ibadet odasına atmak suretiyle gidinceye kadar, tekrar işe gidinceye kadar, evinden çıkıncaya kadar o vakitte yine itikaf yapmış olurlar. Camilerimiz olsaydı, efendim camiye gittiniz, o namaz vaktinde camiden çıkıncaya kadar itikafa niyet etmek suretiyle itikafta yapardık. Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin inşallah Teala. Bu virüs belasının üzerimizden kalkması, ülkemizin sağlığa, selamete, refaha, huzura kavuşması, cehennemden beraatımızı almamız, maddi ve manevi olarak bütün ihtiyaçlarımızın giderilmesi için muhterem kardeşlerim, işte bir dua kapısı, Allah Celle Celaluhu'na yönelme, Rabbimiz Celle Celaluhu rızasını kazanmak için büyük bir fırsattır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi men sâme ramazâne îmânen ve ihtisaben şeklinde başka bir hadis-i şerifte kim Kadir gecesinde Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanacak ameller ile sabaha kadar kalırsa, yani Kadir gecesini ihya ederse, kim Ramazan'da Allah'ın rızası için bir gün oruç tutarsa, Ramazan'da oruç tutarsa, Kadir gecesini değerlendirirse şeklinde iki farklı hadis-i şerif var. Gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Allah Celle Celaluhu onun geçmiş bütün günahlarını affeder buyuruyor. Kim Kadir gecesinde Efendim ayık olursa, yani Allah Celle Celaluhu'na ibadetle o geceyi ihya ederse. Peki Kadir Gecesi ne zamandır? Kadir Gecesi bugünden itibaren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününün tek gecelerinde arayın buyuruyor. Dolayısıyla 27. gecesi büyük ihtimal, yani %80, %90 ihtimaldir ama %10 olmama ihtimali var. O hangisi? Bu son 10 gecesinde. Dolayısıyla bir insan bugünden itibaren bütün geceleri, ki İtikaf yaptığı zaman da bunu değerlendirmiş olacak. Bütün geceleri değerlendirirse %100 Kadir Gecesi'ne denk gelmiş olacaktır. Dolayısıyla itikafla birlikte bu fırsatı da elde etmiş olacağız. Ve Resulullah Efendimizin men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben, kim o gecede ibadet etmek suretiyle Allah Celle Celaluhu rızasını kazanmak suretiyle tövbe istiğfarla Kadir Gecesini değerlendirirse gufira lehu ma tekaddeme min zenbi, önceki geçmiş olan bütün günahları affolunur buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla itikafla birlikte bu geceyi de değerlendirmiş oluyoruz. Kadir Gecesi'ne de denk gelmiş oluyoruz. Ramazan-ı Şerif'i de tam manasıyla değerlendirmiş oluyoruz. Ve Allah Celle Celaluhu'nun cehennemden beraatını da almış oluruz biiznillahü teala. Allah Celle Celaluhu kabul buyursun inşallah. Mümkün mertebe evlerimizde bunu icra etmeye gayret edelim. Bu ömrümüzün son Ramazanı olabilir. Bir daha iki sene Ramazan'a ulaşamayabiliriz. Dolayısıyla inşallah elimizde bu fırsat varken bugünden itibaren niyetlenmek suretiyle itikafımızı yapmaya gayret edelim. Allah Celle Celaluhu kabul buyursun. Rabbim Celle Celaluhu inşallah Ramazan-ı Şerif'i de bayramla birlikte taçlandırmayı nasip eylesin. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.